Arkadaşlar benim için hapishane oyunlarının en güzeli bence bu olacak.
Hello neighbor.
Çünkü aynen içinde Hello Neighbor var. Siz de videoyu beğenin, kanala da abone olun. Hadi başlayalım. Wilson ne? Aa, çık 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 abi çık.
Wilson hiç yakışmıyor vallahi.
Ben bir tipine mipine bakayım dedim. Wilson yani böyle bir terbiyesizlik yapacağı aklıma gelmezdi ya. Beklemeyin kızım, nereye gidiyorsun? Aç şurayı. Oo, Wilson'u da şey. Aa.
Çok değiş.
Ana değişik.
Vallahi evet.
Oğlum çocuklar havada birbirlerine tutunuyorlar. Ne yapıyorlar üst üste tutmuş? Bu itiyor mu? İtiyor birazcık. Hello Neighbor'ın Roblox'ta olması. Ne oğlum?
Çok güzel. Ama kollar vücuttan çıkmış.
Aa, bunlardan düşersek oyun bitiyor mu? E tabii ki.
Evet.
Aa bu ne? Ana Tom.
Tom Jerry.
Tom ve Jerry.
Tom ve Jelibon.
Aç bakayım. Evet, hapishane birazcık değişmiş.
Mario var. Scooby-Doo var. Kedi var.
Scooby-Doo.
Scooby-Doo bu.
Maskeli beşler. Köpecik. İn aşağı. Evet. Ana yakalamışlar bizim adamı.
Aa, şeyin koltuğu. Bir de şeyin yatağı.
Kim? Wilson'un koltuğu. Şşş.
Wilson'un odası.
Wilson. Çok hızlı geliyorsun oğlum. Şuralara dolan.
Düğme varmış ya la.
Oo, Yusra Wilson'un odası.
Evet çok güzel değil mi?
Şuradan dön oğlum, dön, yakaladı. Tutturdum onu oraya.
Yakaladı ya.
Onu oraya tutturdum. Şimdi şuradan çıktım mı bu iş biter gibi gelemiyor.
Wilson çok güzel ya.
Arkadaşlar vallahi var ya, aynı odası, nasılsa her şey Wilson'un.
Ama arkadaşlar bizim odamız burası.
Çok güzelmiş ya. Bak bir şey söyleyeyim mi? Tablolara kadar aynı. Lambaya bak.
<gasps> Aşağı düştüm ya. Baba oradan nasıl çıkılıyor?
Kızım kutuların üstünden sandalyeye, sandalyeden yatağa, yataktan da masaya, masanın içinden de ventin içine gireceğim.
Beklesene.
Anlıyor musun?
Bekle. Anladım. Ben onu dur bir.
Geldim bakayım.
Ben onun üstünden atlayınca olmuyordu.
Geldi. Ben gittim artık. Gerisini verisini ben bilmem. Anladım. Ben artık buradan gidiyorum. Oh, Wilson dekorlu. Çok güzel ya. Çok güzel ya. Wilson'un her şeyi güzel olur mu ya? Ne güzel oyun yapmış adamlar. Karaktere bak. Kaslar oğlum, nereye kazdık bu kadar? Bura nere?
Ya yol ne alaka Wilson ya.
Değişik yapmışlar. Değişik yapmışlar burayı. Tiplere bakar mısın? Sünger Bob şey bile var.
Sünger Bob.
Gardiyan.
Şey var bir tane.
Aa! Aa, yandım gittim, kül oldum.
Ben mi öldüm? He.
Nereye değdin sen orada?
Ben yeşilliklere değdim öldüm.
Yeşilliklere değince ölür mü kızım? İnsan yeşilliğe değerse yeşillik yaşatır adamı. Ne diyor? Şunlara de, ha bu yeşilliklere, bu yeşillikler yaşatmayan yeşillikler.
Become Hello Neighbor Barry. Bizi bekliyormuş sonunda kızım. Gidiyor muyuz?
Evet Wilson arkadaşlar şu anda bizi bekliyor.
Gidelim şuradan şöyle. Karşıya geçebilir miyiz? İnşallah geçeriz.
Geçemeyiz.
Çok hızlı geliyor, geldi. Çık kenara. Deme beni. Çıktı gitti. Koş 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 koş.
Koş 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 koş.
Aa, sokakta Wilson'un sokağına benziyor. Gir araya. Çekilsene kızım, sen varken giremedim. Bak neredeyse o top beni kağıda çevirebilir. Tamam mı? Babana acıma acımıyorsun.
Çevirsin zaten.
Aa, buradaki tipi merak ettim. Nerede? Abo, elinde meşaleyle geliyor. Şunu kaldır şunu.
Ya baba ben oradan niye geçemedim?
Çevirdim.
Bak mı oldu?
Gelemiyor. Çok tatlı değil mi? Şunun güzelliğine bakar mısın? Senin ellerini yerim ben. Tombiş bir bebek gibi. Tamam la gel gel. Gel kaçıyorum senden. Oğlum tamam. Ne? Ne bebeği bu? Bildiğin 2 metre adam boyunda. Bildiğin 2 metre boyu varmış. Ben yukarıdan baktığım için onu küçük görüyormuşum. Sen ne yaptın, geliyor mu? Gel kızım.
Hayır aşağı uçtum baba, beni bekle.
Kızıma bir şey yaparsam Wilson senin sonun olur, anlıyor musun? Burada bir şey var mı?
Sonra olur sonra oyununu oynayamayız ama.
Hayır, onu döverim. <laughs> O anlamda yani. <laughs> Sonu olur, sonun oyununu oynayamayız.
Sen aşağıda kaldın.
Hayır, sen aşağıda kaldın.
<laughs>
Sen çıkmaya çalışıyorsun. Oğlum ne oluyor bana? Benim vücudumun yarısı aşağıda gibi gözüküyor. Hadi. Bu ne ya? Ana vallahi yamuk çıktı. Sende de öyle mi?
Yo.
Asansör yamuk çıktı. Oğlum hiç can güvenliğimiz yok oyunda ya. Ver bakayım şunu.
İç.
Bakalım.
Piu. Aa, Wilson'un kutuların üstünden atlıyoruz.
Wilson'un kutularının üstünden atlıyoruz gerçekten. Wilson sen ne yapıyorsun orada kuşum? <laughs> Kızım kuş gibi şey olmuşsun oraya konuş.
Ya ya.
<laughs> Kuş gibi niye tünedin oraya? Sen oradan mı çıktın?
Evet.
Hayır, aşağıdan çıkmadı. Baştan doğdun. Oğlum ne oluyor?
<laughs>
Rüzgar mı vuruyor? Yağmur ne alakası var? Kapalı mekanda yağmur geliyor ya.
Evet ya. Herhalde Wilson üflüyor bak.
Yusuf sen ne yapıyorsun orada? <laughs> Hayır!
Olmuşsun geçiyorsun hala ya. Allah Allah.
Oğlum geçsen şuraya sen. Neyin kafasını yaşıyorsun?
Zıpla.
Heyecanlandırma.
<laughs>
Oh hayır! Ya vallahi bak.
Oradan zıplayabilirdin.
Nereye zıplayayım lan?
Böyle şey karşıya zıpla.
Ha ha ha, aynen aynen. Bayağı dalga geçiyorsun. Çocuk da duruyor orada.
Ha valla valla. Valla.
Ha zıpladım. Ha ha.
<laughs> Mutluluktan havalara uçuyor deli ya.
<laughs> Geçti.
<laughs> Buraya hepsi sıkışmış ya.
Vallahi. Sen nereye gittin?
<laughs>
Sen neredesin? Sandalye mi alacağız şimdi? Sandalye değil ya. Al şunu. Allah hala utanmadan oynuyorum değil mi? Çok rezillik ya.
Evet, orada saat var. Ne kadar geçemediğini arkadaşlar bakacak.
Allah.
Yorumlara yazacak. Abi, abi sen oyun prodüsörüydün.
Gençler.
Arkadaşlar bakın. Yorumlara şunu lütfen yazın Seyit abi. Seyit abi sen pıt diye geçiyordun. Nasıl geçemedin ya? Yusra senden geçti. Yazın.
Ah çıktım.
Lütfen yazın.
Lütfen yazın arkadaşlar. Yazın. Başıma kalkın yapamadığım oyunu. Tamam mı? Söyleyin yani. Yüzüme vurun benim.
Keşke geçemeseydin ya.
Yüzüme vurun. <laughs> Yusra hiç insan der, insan babasının ayıbını kusurunu örter ya.
Keşke geçmeseydin. Örtmez.
Örter.
Yani üstünü mü örter? <laughs> Lafı soktum.
Üstünü. <laughs> Üstünü. Hayır o anlamda değil. Üstümü niye örteceksin? Üşümüyorum ki. Mecazi anlamda yapamadık ya, kusurumuzu örteceksin yani, anladın mı?
Cenaze anlamda mı?
Tövbe ya, saçma saçma konuşmuyorsun.
<laughs>
Sen neredesin? Bitirdin mi? Oyunu bitir, içeri git hadi, bırak bırak bitirdin sen, hadi bitirdin, çık çık.
Ne?
Önden önden gidiyor ya, böyle bir şey var mı ya?
Ya arkadaşlar oradaydı. O çıkarken ben de gittim. Haksızlık mı?
Nereye gittin sen? Beni şeyde bekle. Aşçello Neighbor'da bekle.
Hayır. Mr. Beast'i yapıştırmışlar duvara.
Mr. Beast'i yapıştırıyorlar bol bol her yere.
Mr. Beast.
Close the walls.
Oo. Oynadım.
Geldim geldim geldim. Kaşıyorum. Şimdi ben... Aa, Yusra. Oo, elinde tavayla Hello Neighbor dövüyor Yusra'yı. Şimdi geliyorum. Kızıma vuramaz.
Baba neden bekleyeyim seni?
Beraber oynayalım ya. Niye gidiyorsun ki?
Gitmek istiyorum.
Olur mu kızım? Beraber oynuyoruz burada. İkimiz birlikte kapışacağız.
Gidiyorum. Gittim. Gittim.
Ha, bir daha sana oynatmayacağım o zaman. <laughs> Geliyorum arkadan.
Ya burada şey... Ha, mutfağa geldim.
Düşme! Huu! Ay!
Şimdi ben duvara takacağım bunu.
Ay! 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 Allah çıktım be.
Gel gel duvara takayım seni. Gel gel duvara takayım.
Tamam şimdi dövmeye başlayabilirsin. Baban arkadan yetişti. Zıplat uçur beni.
Hayır ya git.
Uçsana oğlum. Sen alay mı ediyorsun benimle ya? Niye uçurmuyorsun? Küçücük adamın beni fırlatman lazım yukarı doğru. Oy tatlılığa bak. Bir yumurta kırsa bana bakayım ben de onu.
Öldü.
Tavayı boşuna. Oğlum o tavayla bana. Allah'ım. Tavayla.
Öldü gidiyorum.
Wilson'un evi. Oo, Wilson'un evi.
Çok güzel.
Çok efsane. Geliyor hop vur oğlum.
Şimdi ben kapışmaya gidiyorum. Aa zıplamadı.
İşlemiyor gibi. Vur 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 vur.
Baba zıplamadı.
Ben bilmiyorum. Au! Ya çıkma yukarı. Şuradan dön. Vurma vurma sakın tavayla kafam vurma. Vurma.
Hadi bak, kapıyı açman lazım. Köşeye sıkıştım.
Ya neden zıplatmıyor baba?
Ben bilmem bak, ben ortadan saldım bıraktım.
Ha ha ha. Gülme komşular gelir başına. Nan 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 nan.
Ne oldu?
Demek ki bunu dik yapmışlar.
Nereden zıplayacağız?
Ben.
Allah gitti sıra. Kim bana vurdu ya? Bana ne oluyor?
<laughs> Aşağı uçtum.
Sen nasıl düştün? Nereden atladın? Şuradan kenardan. Hadi oğlum hadi hadi sona doğru. Ya vallahi saçmalık. Ben böyle şeyleri hiç sevmiyorum ya.
Burada bırakmamız lazım.
Evet.
Evet arkadaş.
Gülle gibi gidiyorum, gülle gibi gidiyorum, gülle gibi gidiyorum. İşte bu! Bekleyen adam değildir. <laughs> Şimdi seni geçeceğim. Sana kim beni bekle dedi. <laughs> Sana seni beklemeyi düşünmüyorum.
Ben senden öndeyim.
Onu başta söylüyorum. Bak ona göre.
Ama ben seni bekledim sen geçerken.
Bana ne beklemeseydin ha. Ben mi dedim sana?
Ya.
<laughs> Uçtum uçtum eve.
Sen dedin bana bekle diye. Çok gıcıksın.
Bak bıraktım kendi gidiyor. Yanarsa yanar. Tamam mı? Yanarsa yakarsa garip Roblox'cular yakar.
Ama ben seni bekledim. Sen beni beklemen lazım. Bir daha seni oyunda hiç beklemeyeceğim. Çok gıcık bir insansın.
<laughs> Tamam bekliyorum bekliyorum.
Hı?
Çok ağır sözler söyledin. Kalbime çok dokundun. Gerçekten çok mutsuzum. Ben kızımı...
Dokunayım zaten kalbine.
Ana bak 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 bak, ben burada konuşurken. Sen orada ne yapıyorsun? Sen orada merdivenleri koymaya çalışıyorsun gibi geldi bana ama yanlış görmüyorum inşallah.
Seni geçeceğim. Sen asla beklemeyeceğim. Asla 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 asla.
Aynen, sen bana desen ben sana ne derim biliyor musun? Canı sağ olsun kızım derim. Can derdim ama işte sen diyemedin herhalde babana. Oğlum al şunu. Gitti. Ay çok tatlı o. Geliyorum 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 geliyorum. Bekle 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 bekle. Ben de şimdi geliyorum canım, tamam mı?
Buraya gelmiyor ki. O yüzden ben rahatım.
Allah arkadaşlar çok efsane. Neredesin? Hoba! Şuraya bak.
Çok güzel değil mi ya?
Gel adamı. Yusra efsane değil mi? Şimdi ateş etme.
Evet.
Aa ateş etti. Kaçalım oğlum, arabanın üstüne çıktım, içi rahattım burada ben. Etrafa baksana. Fırını bile var. Çim biçme makinesi, apartmanlar bildiğiniz işlemiyor şu an hiçbir yerine. Kolunu atmam lazım.
Benim de işlemiyor.
Ne oluyor bilsen gövdeni ne tutuyor havada? Şu eline eline eline. Eline eline eli gitti.
Patladı.
Har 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 har. Ateş etme oğlum.
Geçti artık canım.
İndir indir indir. Çok tatlı ve güzelsin ya. Şu güzelliğe bak ya.
Bindin mi arabaya? Aç bakayım.
Geliyorum.
Buradasın hala, kaybettin oyunu.
Hayır. Asıl sen oradasın canım. İlk önce helikoptere binen kazanır.
Helikoptere binince mutlu olacak mısın?
Evet.
O helikoptere asla binmem kızımın mutluluğu için. Sen mutlu olacaksan ben önünü açar sana yol veririm.
Ama bu ya, hadi yarış yapalım ya, ne olur ne olur ya.
Sen mutlu ol. Arkadaşlar Hello Neighbor'ın hapishanesinden kaçış oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.
Bay bay.